Herkese merhaba. Bugün sizlerle birinci dereceden denklem ve eşitsizlikler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız bakalım. Şimdi arkadaşlar, ax artı b farklıdır sıfır olduğu durumlarda eşitsizlik söz konusudur. Eğer ax artı b eşittir sıfır olsaydı bu denklem olacaktı. Eşitlik olmadığı için haliyle küçüktür, büyüktür, küçük eşittir veya büyük eşittir. Bunlardan biri var ise biz bunlara eşitsizlik vardır diyoruz. Şimdi bakın zaten göstermişiz ax artı b büyük olduğunda küçük, büyük eşit ve küçük eşit sıfır olduğu durumlarda. Veya her zaman burada sıfır olmak zorunda değil, sayı da olabilir. Herhangi bir ne derler, cebirsel ifade de olabilir. Böyle bir durum olduğu zamanlarda biz bunlara eşitsizlik vardır diyoruz. Şimdi eşitsizliklerin çözüm kümelerini denklemlerin aksine tek bir değer değil, bir sayı aralığı verir. Bakın burada zaten göstermişim. Bir sonrakinde hatta şöyle birleştireyim. Daha detaylı göreceğiz zaten. Bir sonrakinde bakın burada da var. Yani toplamda 7 farklı örnek göreceğiz. Dediğim gibi eşitsizliklerin çözüm kümeleri tek bir değer değil, bir aralık söz konusu olduğu için bu şekilde göstereceğiz. Şimdi sayı aralıklarında biz sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak da birinci sıradan bir başlayalım. Bakın A, B elemanıdır reel sayı. A küçüktür B olsun diyoruz. Böyle olduğu zaman birinci durumu inceleyelim. Birinci durumda A ve B'yi sayı doğrusunda göstermişiz. Aynı zamanda bakın A'yı da B'yi de içini dolu olarak göstermişiz. Bu aralığı kırmızı, koyu kırmızı ile göstermişiz. Bu demek oluyor ki A da B de bu aralığa dahil. Dahil olduğu zaman bakın kapalı parantez var. AB kapalı aralığını da biz şöyle gösteriyoruz. Küçük eşittir x, küçük eşittir b. X de herhangi bir sayı burada. Tekrar ediyorum. İkisi de dahil olduğunda, yani içi dolu olduğunda ikisinde de köşeli parantez olacak. AB kapalı aralığı diyoruz. İkisi boş olduğunda bakın içleri boş, bu aralığı alıyoruz. AB açık aralığı diyoruz. Cebirsel ifade olarak da bu şekilde gösteriyoruz. Biri dolu biri boş olduğu zaman AB yarı açık aralığı diyoruz. A'dan dolu, B'den boş. Yani A dahil, B de dahil değil.
Bu kez A dahil değil, B dahil oldu. Yani A'da boşluk var, B'de dolu var. O zaman A, B yine yarı açık aralık diyoruz. Ama A dahil değil, B işleme dahil. Sonra A'dan başlıyor, sonsuza doğru gidiyor. Hangi sonsuz? Artı sonsuz. Yani sıfırın sağ tarafına doğru gidiyor. A sonsuz aralığı. İkisi de boş. Zaten sonsuz kesinlikle boş olmak zorundadır. Yani dahil olamaz. Çünkü biz sayıların nerede bittiğini bilmiyoruz. Nerede başladığını da bilmiyoruz. O yüzden de kesinlikle açık aralık olmak zorundadır. A'da da boşluk var. İkisinin de bakın parantezi var. Normal parantez dediğimizde biz bunların dahil olmadığını gösteriyoruz. Peki cebirsel ifade olarak nasıl gösteriyoruz? X büyüktür A. X de bir reel sayıydı. Yani A'dan büyük olan sayılar diyoruz buna. Eksi sonsuzdan gelirse peki ne oluyor? Şöyle yapalım, daha iyi gösterilecek. Bakın. Eksi sonsuzdan, yani A'dan başlıyor, eksi sonsuza doğru gidiyor. Eksi sonsuza doğru gittiği zaman da bakın A dahil, şöyle yapıyoruz. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımız için eksi sonsuz aralığımıza bakın, dikkat edin, normal parantez. Sonra virgül diyoruz A. A da bakın dahil olduğu için köşeli parantez. Yani bu neyi söylüyor? A'nın daha büyük olduğunu söylüyor. A'dan daha büyük ya da A'dan daha küçük veya A'ya eşit olan sayılardır diyor. Bakın cebirsel ifadesi bu şekilde. Sonra yine eksi sonsuzdan olsun dedik. A bu kez de boşluklu oldu. Eksi sonsuz A ikisinin de neyi var arkadaşlar? Dahil olmadığı için normal parantezi var. Yani A'dan daha küçük olan sayılardan bahsediyor. Peki diğer sayfaya gelelim şimdi. Denklemde olduğu gibi eşitsizliği sağlayan değerler eşitsizliğin neyini oluşturur? Çözüm kümesini oluşturur arkadaşlar. Şimdi birkaç tane bilgi var. Bunları birlikte inceleyelim. Eşitsizliklerde biz her iki tarafa bir sayı eklediğimizde veya bir sayı çıkardığımızda hiçbir zaman eşitsizliğin yönü değişmiyor arkadaşlar. Bunu örnek olarak gösterelim. Dedik ki C elemanıdır, bir reel sayı olsun. A küçüktür B olsun. Biz bunların eşitliğin her iki tarafına da, eşitsizliğin her iki tarafına da C sayısını ekleyelim. A artı C küçüktür B artı C. Veya C sayısını çıkaralım her iki taraftan. Bakın eşitsizlik değişmiyor. Hemen o örnek göstermek istiyorum. Şimdi 10 büyüktür 7.
Ben buna 2 sayısını bir ekleyeyim. Ne olacak bakalım. Bakın 10 artı 2 büyüktür 7 artı 2 mi gerçekten? 12 büyüktür 9. Bakın eşitsizlik doğru olduğu için yön değişmez. Peki 2 sayısını çıkaralım şimdi. 10 eksi 2 büyüktür 7 eksi 2. Ne oluyor bakın? 8 büyüktür 5. Bakın bu eşitsizlik de doğru oluyor. Tekrar edelim. Eşitsizliğin her iki tarafından aynı sayıyı çıkarıp veya aynı sayıyı eklersek eşitsizliğin yönü hiçbir zaman değişmiyor. Gelelim diğer bir bilgiye. Diğer bilgi bana diyor ki eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayı ile, bakın tekrar ediyorum, pozitif bir sayı ile çarpıldığında ya da bölündüğünde eşitsizliğin yönü değişmez. Sadece bu bilgi pozitif sayı için geçerli. Eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayıya bölündüğünde veya çarpıldığında yön değişmiyor. Örnek olarak da yine 10 büyüktür 6 örneğini verdik. 2 ile çarptığımız zaman bakın ne olur burası? 20 büyüktür 12. Eşitsizlik doğru olduğu için bakın yön de değişmiyor. Bu kez 2'ye bölelim. Bakın ne oluyor? 5 büyüktür 3. Yine eşitsizlik doğru olduğu için yön değiştirmiyor. Şimdi de eşitsizliğin her iki tarafını eksi 2 ile çarpalım ve bölelim demişim. Bakalım ne olmuş? Bakın çarptığımız zaman eksi 20, çarptığımız zaman eksi 12. Bakın normalde şöyle eşitsizliğin yönünü değiştirmeseydik eğer, eksi 20 büyük mü eksi 12'den? Hayır değil. O yüzden de yön değiştirmek zorunda kalıyoruz. Demek ki eksi bir sayıyla çarptığımız zaman eşitsizliğin yönü değişiyor. Şimdi bölelim. Bakın 10'u eksi 2'ye böldüm. Eksi 5 değil mi? Şöyle şuraya yazalım. Eksi 5 büyük mü eksi 3'ten? Hayır. O yüzden de eşitsizliğin yönü değişti arkadaşlar. Böldüğümüz zaman da eksi bir sayıyla eşitsizlik yön değiştiriyormuş. Peki devam edelim şimdi. Şimdi sorulara geldik arkadaşlar. Sorular bize ne diyor bakalım. Kaç tane soru yazmışız? Muhtemelen 10 tane soru yazmışız. Evet. Birinci sorudan başlayalım. Şunu kapatalım. İşaretlenen bölgeyi bulunuz diyor. Sayı doğrusunda bakın sıfırdan nereye kadar? Artı sonsuza kadar gidiyor değil mi? Peki ben bunu nasıl bulurum şimdi? Sıfırım da dahil zaten bu olaya. Şöyle yapacağız.
Şimdi sıfırım da olaya dahil bakın. O zaman olaya dahil olduğu için kapalı parantez 0, sonsuza doğru gidiyor, açık parantez diyorum. İkinciye baktım şimdi. Eksi sonsuza doğru gidiyor bu. Eksi 2'de de duruyor. Önce küçük olan sayıyı yazdım. Bakın eksi sonsuza doğru gittiği için ve sonsuzu da sayamadığımız için normal parantez dedim. Eksi 2'de durmuşum ve içi dolu. O yüzden de köşeli parantezdir dedim. Üçüncü sorudayım şimdi. Eksi 3 ile 6 arasında. Bakın eksi 3 dolu, 6 boş. Dolu olduğu için köşeli parantez, boş olduğu için açık parantezdir diyorum. Dördüncü sorudayım şimdi. 1-7 aralığını sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Bu kez bize aralığı veriyor, sayı doğrusunu oluşturmamızı istiyor. Hemen çizelim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 diyelim. 1 içi dolu, 7'nin içi boş arkadaşlar ve bu aralıktaki bütün sayılar. O yüzden de bunu kalın kalın çizdik. Bu şekilde oldu. Diğer soruya baktım. Eksi 2 ile 3 aralığında. Tamam. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 ve 3. Eksi 2 içi dolu ve 3'ün de içi dolu ve bu aralıktaki bütün sayılar. Hemen çiziyoruz. Evet, bu şekilde. Bu kez de eksi sonsuzdan 4'e kadar diyor. Tamam. Eksi 4, şey pardon 4'te dur diyor. Tamam. Eksi sonsuzdan gel diyor. Şöyle yapalım. Eksi sonsuzdan gel diyor. 4'ün içi de doluymuş bu şekilde. Şimdi 7. soruya bakalım. X büyüktür 3 eşitsizliğinin çözüm kümesini sayı doğrusunda gösterelim. Devam edelim sayı doğrusunu çizmeye. Şunu şöyle yorumlayalım. Diyor ki 3'ten büyük olan sayıları al diyor. Tamam. 3'ten büyük olan sayılar şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 böyle devam ediyor. 3'ü alma çünkü bakın eşitsizliğin altında bir çizgi yok. Çizgi olduğu zaman alınacağı anlamına geliyor. Hiçbir çizgi yoksa alınmayacağı anlamına geliyor. Çizdim. Bana diyor ki 3'ten büyük olan sayıları al. Büyük olduğu için sayı doğrusunun sağ tarafını gösteriyor demek oluyor. O zaman bunu da kalın kalın şöyle çiziyoruz. Devam ettim. X küçük eşittir 1.
Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 diyelim. Bakın çizgi var. Çizgi varsa içi dolu. 1'in içi dolu. Şimdi 1'in sağ tarafı mı sol tarafı mı? Bana diyor ki 1 daha büyükmüş. O zaman birden küçük olan sayıları almak zorundayım. Yani eksi sonsuzu almak zorundayım. Buradan da devam ediyormuş. 1 ile 4 arasındaki sayılar diyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 diyelim. Her ikisinde bakın çizgi yok. O zaman 1'i de 4'ü de dahil etme ama bunun arasındaki bütün sayıları al diyor. 10. soruya baktığım zaman da şöyle yaptığım için tam gözükecek. Evet. X büyük eşittir eksi 5 eşitsizliğinin çözüm kümesini sayı doğrusunda gösterelim. Eksi 4, eksi 3, yanlış çizdim pardon. Şöyle yapalım. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 diyelim. Uzatalım şunu. 0, 1, 2, 3. Eksi 5, bakın çizgi var. İçi dolu demek oluyor. Aldım bunu. Eksi 5'ten büyük olsun diyor. Büyük olduğu için sağ tarafı göstereceğiz. Bunu kalın kalın çiz diyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda da bunlarla ilgili sorular çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.